Abla, neden memelerin yok?
Kardeşim iyi güzel de ben erkeğim.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu yapay zekayla sesi nasıl değiştirdiğimi, yani videonun başında göstermiş olduğum sesi nasıl yaptığımı göstereceğim. Öncelikle Okada Voice Changer'a giriyorsunuz. İnternete ve Okada Voice Changer yazdığınızda GitHub sitesi çıkıyor. Buraya girdiğinizde direkt şu alt tarafta VC Client, buna basıyorsunuz. Şimdi burada genelde biz GPU'yu öneriyoruz ama bazı arkadaşlar da verimli çalışmıyor. O yüzden bunları da deneyebilirsiniz. Her zaman son versiyonunu indirin. Zaten bir yıl önce güncellenmiş hepsi neredeyse. O yüzden biz GPU'yu indiriyoruz. Buna tıkladığınızda burada otomatikmen şuradan download'a bastığınızda bu inmeye başlıyor zaten. Bunu böyle masa üstüne çıkarıyorsunuz içindeki dosyayı. Çıkardıktan sonra giriyorsunuz. Burada hemen Start HTTP var. Buna tıklıyorsunuz, çalıştır diyorsunuz. Bu ekranda biraz kalacak, bekletecek sizi. Belirli şeyleri yükleyecek. Ondan sonra uygulama açılacak. Bu kadar kısa sürmeyecek ilk başta. Haberiniz olsun. Uygulama açıldıktan sonra sıra sıra ayarları anlatacağım. Yalnız önden bilgi vereyim. Ses ayarı diye bir şey yok. Yani model ayarı diye bir şey yok. Uygulamanın kendi ayarlarını göstereyim. Ekstrayı fullüyorsunuz her zaman. Bu bilgisayara göre değişir ama bu uygulamayı kullanacaksanız iyi bir bilgisayarınızın olması lazım. GPU'dan ekran kartını seçiyorsunuz. Chunk dediğimiz MS, yani gecikme değerleri. Bunu 128-192'de kullanıyorsanız, seste kesilme olmuyorsa ideal. Ama seste kesilme oluyorsa 256 ve 320 okey gayet. Ama ben genelde 192'de kullanıyorum. Bu noise'ler arka plan sesini azaltıyor. Bunları kendi mikrofonunuza göre deneyip deneyip görmeniz lazım. Ben bunu genelde Harvest'te kullanıyorum. Çok ne işe yaradığını bilmiyorum. Artısı veya eksisi yok. O yüzden buna bir şey diyemeyeceğim. Bunu bazen fullüyorum. Ya bunu fullleyip fulllememek size kalmış. Şimdi şuradan rastgele bir ses seçelim. Atıyorum bu sesi seçtik. Şunu hemen ona getirelim, duyulmasın. Bunu ister fullleyin ister fulllemeyin. Dediğim gibi bu size kalmış. Bunlar rastgele uygulamayla gelen sesler. Bunlar Japonca sesler. O yüzden bunları kullanmanız yani hiçbir işinize yaramaz şu anlık. Gain in sizin sesinizi alma düzeyi, out da dışarıya verme düzeyi. Bunları dediğim gibi mikrofonunuza göre ayarlamanız lazım. Bunları mikrofonunuzun ses düzeyine göre iyice ayarlayın. Çok yüksek de olmasın. Normal konuşma tonunuzda olsun. Tune'da sesin inceliği. Bunu ne kadar sağa çekerseniz o kadar incelir. Sola çekerseniz kalınlaşır. Bunu genelde ben 10 ile 15 arası deneye deneye kullanıyorum. Genelde 12'lerde falan kullanıyorum. Index hiçbir şekilde kullanmanızı önermem. Seste çok bozulma oluyor çünkü. Bu alt tarafta mikrofonunuzu seçiyorsunuz. Burada her zaman output'ta eğer sesinizi duymak istiyorsanız hoparlörü seçin. Yani test edersiniz. İşte ses nasıl, model nasıl çalışıyor gibisinden. Model dediğimde şu, yukarıda gördüğünüz gibi 4 tane model var. Siz dışarıdan, internetten işte ya da satın alıp model alabiliyorsunuz. Kimisi Türkçe eğitiliyor, kimisi İngilizce, kimisi Portekizce gibi gibi.
Biz Türkçe kullanıyoruz. Benim Türkçe eğittiğim modeller de var. Onlara da birazdan gelirim. Output dediğim gibi kendi sesinizi de duymak istiyorsanız hoparlör alırsınız. Monitör kısmını cable yapacağız. Şimdi bu sizde yoktur. Buraya cable input yazdığınızda direkt ilk çıkan siteden indirin, kurun abi. Sonra bilgisayarı şuradan kuruyorsunuz. Sonra bilgisayarı yeniden başlatın. Programı açtığınızda bu gelecek. Bu niye lazım? Discord'da, oyunlara, işte Valorant'tadır, şunadır, bunadır. Mikrofonumuzu seçmeyeceğiz. Bunu seçeceğiz ses olarak ki bizi karşı taraf kız sesiyle ya da herhangi bir sesle duysun diye. Bu Advanced Settings'i falan karıştırmanızı önermiyorum ama ben bunu bazen Translate'i 400 yapıyorum. Yani böyle görmüştüm. Eskiden beri böyle kullanıyorum. Bunu 400 yapabilirsiniz. Buradaki çoğu ayar deneme yanılma ayarı zaten. Yani burada çok fazla bir şey yok. Ben direkt üstünkörü hızlı bir şekilde anlattım. Burada daha söylemediğim bir şey yok. Karşı tarafa Discord'da kız sesini nasıl vereceksiniz abi? Atıyorum Discord'da değil mi? Uygulamaya geliyorsunuz. Start'a basıyorsunuz. Otomatik kız sesi başlıyor. Start'a bastığınızda kız sesi başladığında buraya geliyorsunuz. Cable output var ya. Bunu seçerseniz artık sesiniz kız sesi olarak gider. Olay tamamıyla bu. Oyunlarda da bunu seçeceksiniz. İşte atıyorum herhangi bir uygulamada da bunu seçeceksiniz. Burası benim Türkçe eğittiğim ses sayfası. Eğer destek veya satın almak isterseniz de Buy Me Coffee Tatoxi'ye girerseniz buradan sesleri satın alabilirsiniz. Bu seslerin artısı şu: tamamıyla Türkçe olması. Konuşurken sesinizin hem gerçekçi olması hem de R, R bu harfleri sıkıntısız bir şekilde söylüyor olması. Bunları zaten ben kendi videolarımda da kullanıyorum. Instagram'da olsun, eskiden YouTube'da da kullanıyordum. Ya zaten gördüğünüz gibi 228'e yakın satışımız var. İsterseniz tamamıyla Türkçe modelleri bunu alabilirsiniz. Benim bildiğim Türkçe model ücretsiz yok piyasada. Model eklemeyi de göstereyim. Diyelim satın aldınız veya indirdiniz. İndirdiğiniz modeli bir dosya içerisinde her zaman tutun. Atıyorum bir klasör açın. İsmini verin abi. Modelleri buna atın. Bunu attıktan sonra da bütün modelleriniz bir klasörde olsun. Sonra edit kısmına geliyorsunuz. Buradan boş bir yeri seçip upload diyorsunuz. Model kısmında da file diyorsunuz. Sonra o atmış olduğunuz yere girip o dosyayı bulup seçiyorsunuz. Sonra da upload diyorsunuz. Gördüğünüz gibi 4'e kendisi geliyor. Daha sonra burada beliriyor. Burada yine aynı ayarları yaparak zaten aynı ayarlar kalıyor. Devam ediyorsunuz. Model de bu şekilde yüklenmiş oluyor. Yani daha iyi kız sesi nasıl yaparsınız ondan da bahsedeyim. Şöyle sesinizi biraz inceltmeniz gerekir her zaman. Tam böyle benim şu an konuştuğum gibi değil de biraz kızsal konuşmanız gerekiyor. Ve çok fazla hızlı konuşmanızı tavsiye etmem. Yani biraz yavaş konuşmanız lazım. Biraz yavaş konuşursanız yapay zeka sesinizi daha iyi alır. Daha iyi ve net iletir karşıya her zaman. Ses ayarı diye bir şey yok. Ben o modeli aldım. O modelin ayarını atsana abi işte. O tarz bir şey yok. Ayarlar her sese, her kişiye göre değişik. Burada deneyip deneyip bulmanız lazım. Kimisi mesela bunları kapalı kullanıyor. Mikrofonu ya da kendi sesinden dolayı. Kimisi açık kullanıyor. Kimisi bilgisayarına göre ekstrayı düşürüyor gibi. Bunları kendiniz deneyip bulmanız lazım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz.